Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. iki bin yirmi iki Y K S'de eşit ağırlıkta yüz yetmiş altıncı oldum ve Bilkent Üniversitesi Grafik Tasarım'a tam burslu olarak yerleştim. Bugünkü videoda neyden bahsedeceğim? Ee, geçen hafta video çekemedim ama sınav tarihleri açıklandı. Ee, şu anda sınava takribi yüz doksan iki yüz gün arası bir süremiz var. Bu da altı buçuk yedi ay gibi bir süre yapıyor neredeyse. Bu yüzden hani yetişir mi vesaire gibi sorularınızı direkt burada bitiriyoruz. Tabii ki yetişir. altı buçuk yedi ay dediğimiz süre, yani sıfırdan temeli olmayan biri bile başlasa, hani eşit ağırlık sözel özelinde konuşuyorum. Ee, iyi dereceler yapabilecek bir süre. Şimdi bugün size şundan bahsedeceğim. Bu hani otuz kırk elli net civarında ya da altmış neti de buraya alabiliriz böyle. Bu civarlarda olan arkadaşların neler yapması gerekiyor? Artık hani altı yedi ay kal-, kaldı. Bundan bahsedeceğim. Çünkü bu neden spesifik bir konu? Çünkü yetmişten yüze çıkmakla işte kırktan yetmişe çıkmak bambaşka. Çünkü yetmişteysen, yetmiş netlerdeysen, seksen netlerdeysen sen bir şeyleri biliyorsun, temelin sağlam ama hani deneme sıklığına ihtiyacın var, tecrübeye ihtiyacın var biraz. Ama otuz kırk elli netlerdeysen, belki altmış netlerdeysen bir şeyler yanlış gidiyor. Şu an temelin iyi değil ya da hani bunlar başka konular olduğu için önce bunu çekiyorum. Daha sonrasında da ilerleyen aylarda da yetmiş seksen nette olanlar için ne yapmamız gerektiğini ondan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle siz dediğim gibi otuz elli arası vesaire hani o netleri yapıyorsanız şimdi temelde bir eksiklik var. Şimdi te-, tek tek dersler üzerinden gidelim. Mesela Türkçe ile başlayalım. Türkçenin yarısı nedir? Hepiniz biliyorsunuz, paragraf. Ee, sonra on tane de dil bilgisi desek işte sözcükte anlam vesaire kırk soruya ulaşıyoruz. Şimdi sizin burada eğer bu netlerdeyseniz, e, büyük ihtimal Türkçeniz yirminin altında geliyor. E, burada en büyük problemimiz ne demek ki? Bizim paragraf çözmemiz lazım. Çok fazla paragraf çözmemiz lazım. Öncelikle paragrafa yoğun önem veriyoruz. Paragrafımızı iyi bir dereceye getiriyoruz. Yani yirmi beş yirmi soru çıkıyorsa diyelim ki on, on beşin üzerine çıkarmamız lazım. Hatta onun üzerine kesin çıkarmamız lazım. Diğer taraflardan da netlerimizi alıp Türkçemizi otuzun üzerine kesin çıkarmamız lazım artık bir, bir iki ay içerisinde. Daha sonrasında dil bilgisi var. on soru çıkıyor. Yani tabii daha az çıkıyor. beş soruda çıkabiliyor. yedi soruda çıkabiliyor. Yani on soru diye alalım. Burada ne yapmamız gerekiyor? Dil bilgisinde iyi bir çalışma yapmamız gerekiyor. Dil bilgisi paragraf gibi değil. Yani öyle soruyu çöz, işte dinle vesaire öğrenebileceğim bir şey değil. Direkt konu konu bunları öğrenmeniz lazım. En önemli konular nedir dil bilgisinde? Çatılar var. İşte anlatım bozukluğu var. Cümlenin ögeleri var. Yazım yanlışları. Bunları tek tek hepsini çalışmamız lazım. Üzerine gitmemiz lazım. Hani yazım yanlışı çalış-, çalışılacak bir şey yok. Yani kaçıyorsa kaçıyor bazen ama belirli kurallar var. Bunları kesin öğrenmemiz lazım. İşte yapım eki, çekim eki kuralları var. Bunların kurallarını iyi bilmemiz lazım. Ondan sonrasında soru çözerek pratikle devam edeceğiz. Şimdi matematik kısmına geçtiğimizde eğer temeliniz bu civarlardaysa, otuz kırk elli netlerdesiniz, ne yapmamız gerekiyor? Problem arkadaşlar. Matematiğin yarısı problem zaten.
E, problemleri iyi çözersek matematik netimiz zaten iyi bir seviyeye ulaşacak. Üstüne de o polinomdur, fonksiyondur konuları iyi oturttuğumuz zaman matematik netlerimiz yavaş yavaş yirmilerin, otuzların üzerine çıkmaya başlayacak. E burada ne yapacağız? Bol bol problem çözmemiz lazım. Her gün neredeyse, hadi her gün olmasa da iki günde, üç günde bir problemlerimizi çözmemiz lazım. Ama şu değil işte her gün otuz problem vesaire demiyorum. Hani on tane de olsa hani o gün problem çözmeye çalış. Problem senin böyle işte su içmek gibi bir a-, a-, şeyin olsun. Hani aktiviten olsun. E, problem çözdükten sonra da polinom, fonksiyon vesaire bu temel konularda hem T Y T'de hem A Y T'nin temel konularına olan bunları iyi çalışmamız, iyi oturtmamız lazım. Bunlar işte fonksiyon T Y T'de karşına çıkacak, A Y T'de karşına çıkacak. Her yerde mesela fonksiyonu iyi öğrenmen lazım. Fonksiyon hem çok karşına çıkar, polinom da fonksiyondur zaten. Hani ondan sonra olasılık, permütasyon vesaire onlar da artık otuz netin üzerine çıkarmak için öğreneceğin konular. Burada problemleri iyi kavrarsak zaten diğer netlerden de yapacağımız, yani diğer sorulardan da alacağımız netlerle beraber yirminin üzerine rahat bir şekilde çıkacağız. O yüzden problemleri, e, her gün düzenli ve iyi çözmeyi unutmayın. İyi çözmekten kastım ne? Şu. Hani çözdüm işte tam işte on soruda iki yanlış, üç yanlışım var, tamam geç diğer testi dersen bu çözmek değil. Hani bu yaptın geçtin ama o üç soruyu ne yanlış yapmışım, neden yanlış yapmışım, nereleri anlamıyorum, hangi problemleri anlamıyorum, işçi problemi, işte yaş problemi vesaire, onları iyi analiz etmek lazım. Şimdi sosyale geçiyoruz. Büyük ihtimal sosyalinizde on netin altında geliyor. Şimdi sosyalde ne yapacağız? Sosyal aslında sandığınız gibi bilgi odaklı bir ders değil T Y T sosyal. Benim yorumum bu şekilde. on beş tane soruyu zaten en az siz, e, oku, yani paragraf çözerek, Türkçe'de paragraf çözüm dedim ya, o paragrafları çözerek sosyalinize de aslında etki edeceksiniz. Matematiğinize de feninize de etki edecek bu paragraflar. Çünkü Ö S Y M son zamanlarda zaten hep öyleydi bence de, son zamanlarda iyice okuduğunu anlamaya gidiyor yani iş. Matematikte şu kadar soru var ama aslında o kadar kolay bir soru ki sadece soruyu anlaman gerekiyor. Fende de aynı şekilde gördük bunları. Bu sene de gördük mesela, bu seneki sınavda. O yüzden ne yapacağız? Paragraf çöz-, çözmenin dışında sosyalin paragraflarını çöz-, yani bir tane sosyal denemesi de alabilirsiniz veya işte soru bankası da alıp hani o ne bileyim tarihteki, e, tarih paragraflarından nasıl sonuçlar çıkarmamız gerekiyor? Bunların soru çözümlerini de izleyebilirsiniz YouTube'dan. Bu tarih paragrafları biraz ayrıdır. Hani Türkçe paragrafları size her türlü avantaj sağlatır, e, coğraf şey işte tarih kısmında vesaire de, ama hani tarih paragraflarını da okuyup oradan nasıl çıkarımlar yapmamız gerektiğini hem kendiniz soru çözümlerinden öğrenebilirsiniz hem de YouTube'dan e, hocalar şey yapıyor. Ali Hoca Tarih diye bir kanal vardı sanırım. Hani o da mesela okuyor, direkt çözüyor. Hani nereden hangi çıkarımı yaptığını sana orada anlatıyor. Aslında senin bir şey bilmene gerek yok T Y T tarih sorularının çoğunda. Senin orada iyi anlayıp, iyi yorumlayıp, iyi analizlemen lazım. Coğra- şey, e, sosyal kısmında bunu yapıyoruz. Coğrafyada ise hani tarihte bunu yapıyoruz ama coğrafyada e, bilmemiz gereken birçok şey var. İşte e, harita haritaya bir kere çok iyi hakim olmamız lazım. Şimdi ben sizi hani beş altı net yapıyorsanız şu an direkt yirmi nete net yaptırmanızı sağlayacak şeyler değil bunlar ama Haritayı mesela dünya ve Türkiye haritasına böyle genel hatlarıyla iyi hakim olmak size birkaç net kesin kazandırır. Hani tamam yirmi yaparsınız demiyorum. yirmi yapmak için mesela çok daha şey, e, net şeyler bilmemiz lazım. İşte nerede deprem bölgesi var, volkanizma nerede oluyor, göller nerede vesaire. Bunlar sizi fulletecek şeyler ama hani on netin on beş netin size üzerine atacak şeyler bunlardır. Nedir? Dünya ve Türkiye haritasının genel anlamıyla böyle bir hakim olmak. İşte ne tarafta çöller var, hani e, iklim ne tarafta daha yağışlı, hani böyle ekvatoral tarafta nasıl şeyler oluyor vesaire. Bunları böyle genel hatlarıyla bilmek size birkaç net arttıracak. on netin on beş netin üzerine kesin çıkartacak sizi sosyalde. Fende ise fende e, tabii ki şey diyemeyeceğim burada, hani yorumla yaparsınız, analizle yaparsınız diyemeyeceğim ama şimdi fende birkaç net yaptığınızı varsayıyorum ben eğer bu netlerdeyseniz. Hani çok böyle beşin çok da üstüne çıkmıyorsunuzdur. beş altıdır hani maksimum diye düşünüyorum. Burada ne yapacağız fende? Fende şimdi öncelikle eğer hiç net yapamıyorsak, bu da bir seçenek tabii ki, eksi netler bile olabilir, ben de yapıyordum. Burada ne yapacağız? Fende öncelikle temel birkaç şey var. İşte kimya her yerde, işte ne bileyim günlük hayatta karşımıza çıkan vesaire bir şeyler böyle, işte ne bileyim tuz ruhunun işte şeyi, formülü. Bunlar çok basit. Yani alıyorsun önüne tuz ruhu işte bilmem ne, ne bileyim H C L vesaire, bunları ezberlediğin zaman direkt hani üç net dört net öne geçiyorsun. Bunları yaptığınız zaman hem size iyi bir motivasyon olacak. Yani diyeceksin ki lan bir iki saat çalıştım, iki netim arttı. Bak ben de öyle olmuştu mesela. Bir ara bir denemeden önce şöyle bir saat fen bakmıştım. üç dört net yapmıştım o bir saatlik çalışmamla. Neden? Çünkü çok kilit yerlere çalışmıştım. İşte bu formüllerine çalışmıştım. Ve işte kimya her yerde bu şeyler oluyor ya, laboratuvarda uyulması gereken kurallar vesaire çıkıyor arkadaşlar. Çıkmaz demeyin. De, sınavda da çıkıyor. Görebilirsiniz zaten. Bu sene de çıktı. Her sene de çıkıyor. Bunları çalıştığınız zaman fende beş netin hatta on netin üstüne, yani on netin üstüne çıkmak biraz zor tabii ama hani beş on net bandına yerleşeceğiz artık. Daha sonrasında yapacağımız çalışmada tabii konu konu ilerlemek, işte elektriktir, fizikte vesaire, ee, işte e, kimyada daha işte asit, baz, tuz vesaire onlara daha böyle spesifik konulara girecek. O zaman on netin on netle yirmi net bandına yerleşeceğiz ama şu an dediğim gibi o kimya her yerdedir, o günlük hayatta çıkan şeyleri bildiğimiz zaman beş net ve üzerine, yani üzerine yerleşeceğiz yavaş yavaş. Bu durumda da işte Türkçe'de dediğim gibi yirmi netin üstüne çok rahat çıkacağız. yirmi beşleri göreceğiz. yirmi beş net diyelim Türkçe'ye mesela. Matematiğe geleceğiz. on beş yirmi netleri göreceğiz. E, sosyalde on netin üstüne çıkacağız. Fende beş netin beş on net arasında yerleşeceğiz ve bu şekilde yetmiş seksen bandına yerleşmiş olacağız iki üç ay içinde. Bu dediğim çalışmaları iki ay içinde bile, yani bir iki ay içinde bile halledebilirsiniz. Çünkü teknik şeyler istemiyorum şu an sizden. Hani paragraf çözün diyorum, problem çözün diyorum. E, işte günlük hayatta e, kimyayı, fiziği öğrenin diyorum ve sosyalde de tarihten nasıl yorum yapılır? Hani bir konu, şu an hiçbir konu öğrenmenizi istemedim sizden, fark ettiyseniz. Sadece pratik yapmanızı istiyorum. Bu şekilde yetmiş netleri, yetmiş net bandına yerleşeceğiz. Daha sonrasında çektiğim videoda ise daha teknik kısımlara gireceğiz ve yüz netlere doğru yolculuğumuz başlayacak. Dediğim gibi bunları uygularsanız, e, uygulayın göreceksiniz hatta, yani uygularsanız değil bir iki ay, Hatta maksimum iki iki buçuk ay içinde sonuçlarını göreceksiniz. yetmiş netlere çıkmış olacaksınız. Yorumlarda da yorumlarınızı bekliyor olacağım ben o süre içerisinde. Tekrar yılbaşına gelmeden de bir video atacağım. Orada da T Y T Türkçenin biraz inceliklerinden bahsetmeyi düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu taktikleri mutlaka uygulayın. Ee, altı buçuk yedi ayımız var. Böyle dört beş ay kaldığında artık siz, e, bu ya ben bu yetmiş netlere çıkamıyorum stresinden kurtulmuş olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın ve koçluk ve, e, iletişim için de bana Instagram'dan veya mailden ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.